Arkadaşlar, bugün sizle birlikte hem kendi skininize hem de custom NPC'ye nasıl skin yüklenir onu yapacağım. Yani hemen basit bir video olacak. Şimdi Open Game Directory'e giriyoruz yine. Buradan dosyaları seçiyoruz. Her zaman gibi. Şimdi o versions var bakın. Hangi artık sürümü kullanıyorsunuz? Ben bunu kullanıyorum. Buraya giriyorsunuz. Bunu arkadaşlar klasöre taşı diyorsunuz. Böyle. Rastgele bir şeye kopyalayın bunu. Mesela ben neye kopyalayayım? Buna kopyalayayım. Burada skinlerim var zaten. Bunu kopyaladım lan yanlışlıkla, neyse. Ay, kestim işte. Kesme mi deniyor ona, ne deniyor? Mods'tan da şu modunuzu alın. NPC modunu yani. Bunu da aynı yere atın. Atın buraya bunu. Sonra önceden dediğim ZArchiver uygulamasına girin. İndirmediğiniz de indirin. Şimdi mesela iki tane skininiz olsun. Kopyalayın bunları böyle. Kopyala yapın. Birisinin ismi Steve olsun. Birisinin adı rastgele bir şey olsun. Bu ismi Steve olmayanı alın. Custom NPCs, Assets, Custom NPCs, Textures, Entity. Şimdi buraya şey yapalım. Dur, yeni dosya değil, yeni klasör oluşturacağız. Buraya ne yazın mesela? Skinler. Skinler. Skinler burada ya. Buraya kopyalayın bunu. Sonra arkadaşlar bunu alın, Steve olanın adı. Buraya girin, buraya girin. Minecraft, Textures, Entity, burası, burası. Buraya aktarın bunu. Şimdi bunları yeniden arkadaşlar Pojav Launcher'la aktaracağız. Pojav Launcher'a aktaracağız bunları. Aç arkadaşlar. Neredeydi o dosya? Hı. Bunların ikisini alın. Ya da bir tanesini alın hadi. Bunu taşı deyin. Bu NPC modu zaten. Bunu mods'a taşıyın. Bunu ve mods'a taşıyın. Bunu da alın. Klasöre taşı deyin. Bunu da arkadaşlar Minecraft Versions. Yine o dosyaya girin. Eski. Buraya aktarın onu. Şimdi oyunu açalım arkadaşlar. Bakalım olmuş mu? Açılsın bakalım oyun. Oyun açıldı arkadaşlar. Şuradan yeni dünya oluşturalım rastgele bir tane.
Açılsın oyun.